Birbirinden ayırıp ötekileştiriyor mu?
A- ayırıyor da H E S'ler insanları bitiriyor da. Yani H E S, H E S diye Müslüman, H E S'lere karşı gelen demiş Sayın Başbakanımız. Müslüman değil demiş. Tabii ben ağzından duymadım. Kendi nasıl Müslüman böyle bizim suyumuzu toprağımızı alıp da başkasına verdiğinde kendi nasıl yani kendi köyünün adamın doğuştan beri yaşadığı doğal doğal kaynakları kaybedip de başkasına satıp bilmem gayrı nereye satacağını onu da bilmiyoruz. Nerede kullanacağını onu da bilmiyoruz. Baraj yapılsa Homa barajımız var. Mesela biz çocuktan beri yıllardır Manavgat'ın orta yerinde akıyor ırmak, üst yanı baraj. Ne güzel yani herkes faydalansın. Biz ilk duyduğumuzda bu baraj işini baraj yapılacakmış dediler. Aşağıda komple büyük deriz biz aşağı arazilere e, sulanacağımız, tarlaların hepsi yani sulanılacakmış, elektrik üretileceğimiş diye duyduk biz bunu. Yani sevindik şimdi Allah var üstümüzde. Hem ışık dedik bize dedik kendi kanyonumuzdan suyumuzdan üretilirse biraz normal olur dedik. Hem arazimizin hepsi dedik şey olur yani ekilir dikilir sulanır dedik.
Sulanır.
Biz de dedik belki dağda hayvancılık yapmadan arazileri, arazilerimizden geçim kaynağı sağlarız diye sevindik. Ama adam böyle değilmiş. Adam dağa delik suyu boruya katıp nereye götüreceğini bilmiyoruz yani. Biz bunu anlayamadık. Biz böyle saklı gizli yalanla köyü kandırıp da elinden dağını alacaksın diye hiç ummasın yani bu nafile.
Yani diyorsun ki başbakana eğer başbakan inanıyorsa ve de
Evet. İnanıyorsa, Allah'ı varsa yani insanları hiç böyle zor durumda bırakmadan herkesi bir aynı tempoda tutmasını bekliyorum yani. Bizi yani başbakan şimdilik şimdi Allah'tan aşağı tövbe yarabbi Türkiye'nin şeyi ona bağlı yani. Ve istese bizim şeyimiz, bizim şu andaki sızlayan yaramız bir dakika olmazsa beş dakikada yani e, halledilebilir. Başbakanımızdan bunu istiyorum ben şimdi yani istiyoruz yani köyce kalkacak.
teşekkür.
Başka bir şey istemiyorum.
Peki ben bir şey daha soracağım. Şimdi, e, sizi destekleyenler vatan hainleri ve teröristler destekliyormuş. Böyle bir gördünüz mü teröristleri?
Vatan haini terörist bizi gelip de ne destekleyecek? Biz onlardan değildi ki bizi destek.
Hayır, Başbakan söyledi, onun için soruyorum ben. Resmen ağzından duyduk biz yani.
Efendim?
Biz ağzından duyduk başbakanın.
Kimin ağzında?
Teröristlerin e, desteklediğini sizi.
O zaman terör, başbakanımızın ağzı, gözünde biz terörist göründüysek onu bilmiyorum ben. Yani bize yardım edenler öyle terörist olur. Bizi köylü başbakanımız terörist gördüyse bize yardım edenler de öyle terörist olur yani. Başka türlü burada biz terörist görmedik. Yani.
Teşekkür ederim.
Şey değil.